Evet değerli dostlar, takipçilerimiz, bir motorun sürtmesi sonucu aracımızda şöyle bir şey gelişti. Gene bu parçayla bunu temizlemeyi deneyeceğiz. Şimdi ürünümüzü açtık. Bir bez yardımıyla aldık. Yediriyoruz. Bakalım çıkaracak mı? Videoyu gördüğünüz gibi leke eser kalmadı. Bu tür şeyler için pasta cila almaya bir dünya para vermeye gerek yok. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu. Şu altta da bir parçamız var. Oraya da gene sürmek koşuluyla gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Sadece şuranın boyası aktığı için boyaya bir şey yapamıyoruz. Oraya da bir rötuş yapacağız.